Ee, bu defa sizinle bir protestodan e, yayın yapacağız. Bulunduğum şehirde, e, şehir merkezinde George Floyd'un öldürülmesiyle ilgili bir protesto var. Ben de çocukları alıp e, protestoya gelmiş oldum. Buradan size kısa bir e, yayın yapmak istiyorum. Şöyle kameramı ters çevireceğim. İnsanlar yağmura rağmen e, akın akın protesto alanına geliyorlar. E, gördüğünüz gibi çocuklarını, çoluk çocuğunu, eşini, evladını alıp e, şöyle protesto merkezine doğru gidelim. Burası şehrin merkezi, bir saat kulesi var. İzmir'deki saat kulesine benzer bir saat kulesi. Ve insanlar e, ellerinde pankartlarıyla, işte şemsiyeleriyle, yağmurluklarıyla beraber buraya gelmişler. E, ifade hürriyeti demokrasinin en önemli esası. Eğer herhangi bir ülkede ifade hürriyeti yoksa o ülkede demokrasinin diğer unsurlarının olması mümkün değil. Parlamento olabilir, seçimler olabilir, basın olabilir, ne bileyim, hatta görüntüde kuvvetler ayrılığı olabilir. Hatta ülkelerin adı demokrasiyle biten isimler olabilir. Dem- Demokratik Almanya gibi, Sovyet Sosyalist Demokratik Cumhuriyetler Birliği gibi. Ama e, ifade hürriyeti yoksa, yani ne demek ifade hürriyeti? İfade hürriyeti yoksa demokrasi yoktur herhangi bir ülkede. Onun en temel kriteri, ölçüsü odur. Peki ifade hürriyeti nedir? İfade hürriyeti düşündüklerinizi şiddet içermeksizin görüntülü, sesli, e, bir kısım sembollerle, amblemlerle, ifadelerle, bazen tiyatroyla, bazen mitinglerle e, engellenmeksizin e, bir zulme, bir engellemeye, bir cezaya, bir dışlamaya maruz kalmaksızın örnekte olduğu gibi ifade edebilmektir. Bakın, e, sömürgecilik, kolonyalizm döneminde e, dünyada en fazla sömürge e, yapan, işte belki insanları Amerika'ya, e, yeni kıtaya, Afrika'dan alıp köleleştiren Anglo-Saksonlar, ama zaman içinde demokrasinin o unsurlarının çalışmasından dolayı, ifade hürriyetinden dolayı Batı dünyası bu eski hastalıklarını tedavi etmişler ve daha yaşanabilir, daha insanca bir düzen kurmuşlar. Kesinlikle bunun kurulmasında, yani daha insanca, daha demokratik bir düzenin kurulmasında, vahşi kapitalizmden daha insani, insan hayatını merkeze alan bir e, kapitalist düzen kurulabilmesinde ifade hürriyetinin olmazsa olmaz mutlak bir e, etkisi var. İfade ederek, insanlar düşüncelerini ortaya koyarak, protestolar yaparak bir şekilde demokrasiyi günümüze kadar tekamül ettirerek getirmişler.
O nedenle diyoruz ki demokrasilerde ifade hürriyeti kaçınılmazdır, dokunulmazdır. İfade hürriyetine dokunmaya başladığınız andan itibaren orada demokrasi erozyona uğruyor demektir. İfade hürriyeti bazen basınla olur, medyayla olur, bağımsız medyayla e, insanlar düşüncelerini ifade eder, bazen böyle gösterilerle ifade eder, bazen sanatla, tiyatroyla ifade eder, bazen bir karikatürle ifade eder, bazen bir tabela tutarak e, örnekte gördüğü, görüldüğü gibi ifade eder. E, bunlar engelleniyorsa eğer bir ülkede, e, o ülkede demokrasi yok demektir. Mesela Amerika'da bugün Amerika'nın hemen her tarafında ve çoğunlukla beyazların katıldığı protestolar görüyoruz. Ve e, bu protestolara kimse engel olmuyor. E, şiddet kullanmadıktan sonra, e, insanların mülkiyetine, huzuruna dokunmadıktan sonra bunu yapabilirsiniz. Niye? Çünkü Batı dünyası bu özgürlüklerin e, farkında ve en temel değerleri bunlar ama e, kolonyal dönemini eleştirmemize, dünyada insanlığa verdiği zararları söylememize ve bu konudaki eleştirilerimizi ortaya koymamıza rağmen dünyada ifade hürriyetinin olduğu veya en ileri olduğu ülkeler yine Batı demokrasileri, liberal demokrasiler dediğimiz e, demokrasiler. E, bunların mesela bu protestonun Çin'de Uygurlara karşı, Uygurları destekleyen Çin hükümetine karşı Çinlilerin yaptığını tahayyül edemezsiniz. Veya bu tür protestoların mesela elinde fotoğraflar çekerek gazetecilerin manşetlere taşıdığını göremezsiniz. Trump'a olduğu gibi mesela Çin Devlet Başkanlığı'nın aleyhine ifadelerde bulunamazsınız, onu eleştiremezsiniz. İşte ifade hürriyeti budur arkadaşlar. Mesela Türkiye'de bırakın bu tür protestoları yapmayı, yüz binlerce insan hapse atıldığı halde Erdoğan'ın aleyhine bir tweet atamazsınız, gösteri yapamazsınız. Mesela cumartesi anneleri çocuklarını yitirmişler ve Melek Çetinkaya dediğimiz e, Harbiyeli anneleri Ankara'nın Kızılay Olgunlar Sokak'ta zannederim o e, Hürriyet heykelinin önünde durmasına bile müsaade etmiyorlar. Yani hiç eylem, sadece duracaklar, ellerinde bir pankart, karga her defasında alıp gidiyorlar. Yine öbür K H K'lı Cemal Bey, soy ismini hatırlayamadım. E, ifade hürriyeti kesinlikle demokrasinin turnusoludur. E, her çeşidiyle eğer ifade hürriyeti engellenmeye başladıysa demokrasinin elinden elimizden gittiği konusunda kaygı taşımak, endişe taşımak e, ve ona sahip çıkmak lazım. İfade hürriyetine sahip çıkamayan bir toplum, gazetelerin bağımsız olmasına, medyanın bağımsız olmasına, gazetecilerin özgürce yazıp çizmesine e, sağlayamayan bir toplum e, zaman içinde demokrasiyi Türkiye örneğinde olduğu gibi kaybeder, yitirir. İşte bu toplumlar bunun bilincinde oldukları için e, bu tür gösteriler yapıyorlar. E, bakın görevliler aynı zamanda sosyal mesafeye karşı da insanlara uyarıyorlar. Şöyle mesafeli durun diye insanlar e, maskelerini takmışlar. Evet, geri gidiyoruz çünkü sosyal mesafeyi ayarlamamız gerekiyor.
Ee, insanlar da maskelerini almışlar, pankartlarını almışlar, böyle bir eğlence kıvamında geliyorlar. Kimse etrafta hiç polis görebiliyor musunuz mesela? Bakın bir tane ben polis görmedim. Görevliler bile sivil. E, polis olsa bile polis bu gösteri e, anayasal temel bir hak olduğundan dolayı gösteri yapanların güvenliğini sağlamak için var. Yani bir problem çıkmasın diye orada. Onları engellemek için değil, onlara bariyerler koymak için değil. Burası da e, bu şehrin en kalabalık, trafiğe kapalı e, alanı. Mesela gidip de böyle tabiri caizse tırnak içinde itin öldüğü yerde şurada protestonuzu yapın diye de bir şey göstermiyorlar. İnsanlar şehrin merkezinde yapabiliyorlar. Çünkü ifade hürriyeti demokrasinin en temel taşı, olmazsa olmazı. Evet, e, demokrasimizi koruyabilmek için ifade hürriyetini korumayı, kullanmayı öğrenmemiz, bunun kıymetini öğrenmemiz lazım diye düşünüyorum. Evet. E, burada iklim böyle çok değişken arkadaşlar. Mesela biraz önce yayına başlamadan hemen önce şiddetli yağmur yağıyordu ama yağmura rağmen insanlar durdu. Sonra güneş açtı filan. İngiltere'nin klasik e, iklimi böyle. Evet, sizlerle bir protesto alanından kısa bir yayın yapmış olduk. Teşekkür ederim.